Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 12. hafta Spor Toto tahminleri bülteni ne hoş geldiniz. Arkadaşlar web sitemiz var. İddaakazandıranTahminler.com. Kısaca bahsedecek olursam Telegram ve YouTube'da vermediğim kazanma ihtimali yüksek ekstra bahislerimi, banko maç, banko huzur kupon tercihlerimi sitede paylaşıyorum. Sitedeki detaylı analizleri okuyarak kendi kendinize zamanla analiz yapabilme yeteneğinizin gelişeceğini düşünüyorum. Maç tahminlerimi sitede günün iddaa tahminleri bölümünde, kupon önerilerimi günün iddaa kuponu bölümünde, Spor Toto ile ilgili analiz ve tahminlerimi ise Spor Toto tahmini bölümünde bulabilirsiniz. Sizler de iddaakazandıranTahminler.com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Siteye gitmek için videonun kenarındaki ok işaretine basınca açıklamalar kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki web site linkine tıklayıp ekstra tahminlerin bulunduğu iddaakazandıranTahminler.com sitemize ulaşabilirsiniz. 2 adet ücretsiz iddaa Telegram grubumuz var. Orada da başarılı bir şekilde gidiyoruz. Dilerseniz katılabilirsiniz. Ücretsizdir. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun açıklama kısmına ve yorum kısmına iki grubun da linkini bırakıyorum. Telegram grubunun linkini. Dilerseniz katılabilirsiniz. 11. hafta Spor Toto sonuçlarına, ayrıntılarına sportoto.gov.tr'den ulaşabilirsiniz. Ben 256 TL bütçemi sabitleyerek sizlere tahminlerimi vereceğim. Hiçbir tahminin garantisi olmadığı ama tahminlerimde istatistik ve matematikten tamamen faydalandığımı bir kez daha hatırlataraktan bültenimize hemen başlamak isterim. Bir konuya da kısaca değinmek istiyorum. İzlenme sayımız oldukça yüksek fakat like ve beğenme sayımız oldukça düşük kalır. Şu like'ları gönderin ki biz de bu kadar çalışmamızın, emeğimizin karşılığını alalım. Bir de kanala abone olun da izleyin arkadaşlar. İzlenmemiz çok yüksek. O kadar çok kişisiniz ama çoğunuz kanala abone olmuyorsunuz. Zil işaretine basıp bildirimleri açtığınızda video yüklendi, bildirim de gelir. Hadi bildirim istemiyor olabilirsiniz ama abone ola bir tıklayın, bize destek olun. Bir like'a bas ya da beğenmiyorsan bir dislike'a bas. Bir tepkini gösterin lütfen arkadaşlar. Evet, bültene hemen başlayalım. İlk karşılaşmamız Trabzon'la Çaykur Rizespor arasındaki karşılaşma olacak. Trabzonspor son karşılaşmasında deplasmanda Göztepe'yi 1-0 yendi. Kendi evinde Fenerbahçe'yi 3-1 yendi. Deplasmanda Kayserispor'u 2-1 mağlup etti. Kendi evinde Alanya ile 1-1 berabere kaldı ve deplasmanda Konya ile 2-2 berabere kaldı. Çaykur Rizespor kendi evinde Kasımpaşa'yı 2-1 yendi. Deplasmanda Giresunspor'a 2-0 mağlup oldu. Kendi evinde Galatasaray 3-2 mağlup oldu. Deplasmanda İstanbul Başakşehir Futbol Kulübü'ne 3-0 mağlup oldu. Ve Çaykur Rizespor kendi evinde Altay'a 2-1'lik skorla mağlup oldu. İdeal tercihim Trabzonspor maçı kazanır.
Bir diğer karşılaşmamız Kasımpaşa kendi evinde son günlerin formda ekibi Yeni Malatyaspor'u ağırlıyor. Kasımpaşa son karşılaşmasında Çaykur Rizespor'a 2-1 mağlup oldu. Kendi evinde Göztepe'ye 2-1 mağlup oldu. Deplasmanda Fenerbahçe 2-1 mağlup oldu. Kendi evinde Konya ile 2-2 berabere kaldı ve deplasmanda Alanya'ya 2-0 mağlup oldu. Yeni Malatyaspor kendi evinde son karşılaşmada Altay'ı 2-1 yendi. Deplasmanda Adana Demirspor'u 2-0 yendi. Kendi evinde Gaziantep Büyükşehir Belediyesi 0-1 mağlup oldu. Hatayspor'a kendi evinde 2-0 mağlup oldu ve deplasmanda Antalyaspor'a 1-0 mağlup oldu. Maçla ilgili ideal tercihim 1-0 çifte şans. Kasımpaşa'nın evinde yenilmeyeceğini düşünüyorum. Altayspor İzmir'in temsilcisi kendi evinde Sivasspor'u ağırlıyor. Altay son karşılaşmasında Yeni Malatya'ya 2-1 mağlup olmuştu. Kendi evinde Karagümrük'e 1-0 mağlup oldu. Deplasmanda Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne 4-1 mağlup oldu. Kendi evinde Beşiktaş'ı 2-1 yenmişti ve deplasmanda Çaykur Rizespor'a 2-1 mağlup oldu. Sivasspor ise son karşılaşmasında kendi evinde Antalyaspor'u 2-2 berabere kaldı. Deplasmanda Beşiktaş'ı 2-1 mağlup oldu. Kendi evinde 4-0 Karagümrük'ü yendi. Deplasmanda Yeni Malatyaspor'u 1-0 yendi ve kendi evinde Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ile 1-1 Sivasspor berabere kaldı. Sürpriz tercihim ise beraberlik. Hatayspor kendi evinde Beşiktaş'ı ağırlıyor. Hatayspor son karşılaşmasında Gaziantep Büyükşehir Belediye'yi 2-1 mağlup etti. Deplasmanda Yeni Malatyaspor'u 2-0 yendi. Kendi evinde Fenerbahçe'ye 2-1 mağlup oldu. Deplasmanda Göztepe'yi 2-0 yendi ve kendi evinde Kayserispor'u 2-1'lik skorla mağlup etti. Beşiktaş ise son karşılaşmasında Sporting Portekiz'e 4-1 mağlup oldu. Deplasmanda İstanbul Başakşehir'e 3-2 mağlup oldu. Kendi evinde Sivasspor 2-1 yenmişti. Ajax'a UEFA Şampiyonlar Ligi'nde 2-0 mağlup olmuştu ve deplasmanda Altay'a 2-1'lik skorla mağlup olmuştu. Maçla ilgili ideal tercihim 1-2 çifte şans. Konyaspor kendi evinde Fenerbahçe'yi ağırlayacak. Konyaspor son karşılaşmasında kendi evinde Kayserispor 2-0 yendi. Deplasmanda Galatasaray 1-0 mağlup oldu. Keçiören Gücü'nü dostluk karşılaşmasında 2-0 yendi. Alanyaspor'la 1-1 berabere kaldı ve deplasmanda Kasımpaşa ile 2-2 berabere kaldı. Fenerbahçe Royal Antwerp'e 2-2 berabere kalmıştı. Deplasmanda Trabzon'a 3-1 mağlup olmuştu. Kendi evinde Kasımpaşa 2-1 yendi. Olympiakos'a kendi evinde 3-0 mağlup oldu. Ve deplasmanda Hatayspor'u 2-1'lik skorla Fenerbahçe mağlup etmişti.
Maçla ilgili ideal tercihim 2 Fenerbahçe kazanır. Kayserispor kendi evinde Fatih Karagümrük'ü ağırlıyor. Kayserispor son karşılaşmasında Konyaspor 2-0 mağlup oldu. Deplasmanda Alanyaspor 6-3 mağlup oldu. Kendi evinde Gençler Birliği 2-0 yendi. Kendi evinde Trabzonspor 2-1 mağlup oldu ve deplasmanda Giresunspor'la 1-1 berabere kaldı. Karagümrük deplasmanda Altay'ı 1-0 yendi. Kendi evinde Bursaspor'u 1-0 yendi. Başakşehir'i kendi evinde 3-1 yendi. Deplasmanda Sivasspor'u 4-0 mağlup oldu ve Antalyaspor'la Karagümrük kendi evinde 0-0'lık skorla berabere kaldı. Kayserispor Fatih Karagümrük'le ilgili tercihim 1-2 çifte şans. Alanyaspor kendi evinde İzmir temsilcisi Göztepe'yi ağırlıyor. Alanyaspor son karşılaşmasında Kayserispor'u 6-3 yendi. Deplasmanda Konya ile 1-1 berabere kaldı. Trabzon ile deplasmanda 1-1 berabere kaldı. Kasımpaşa kendi evinde 2-0, Galatasaray deplasmanda 1-0 mağlup etmişti. Göztepe kendi evinde Trabzonspor'a 1-0 mağlup oldu. Kasımpaşa'yı 2-1 yendi. Kendi evinde Giresun'a 1-0 mağlup oldu. Deplasmanda Galatasaray 2-1 mağlup oldu ve kendi evinde Hatayspor'a Göztepe 2-0 mağlup oldu. Maçla ilgili tercihim, sürpriz tercihim 0-2 çifte şans. Galatasaray kendi evinde Gaziantep'le karşı karşıya gelecek. Galatasaray son karşılaşması Lokomotiv Moskova'yı 1-0 deplasmanda yenmişti. Kendi evinde Konya'yı 1-0 yendi. İstanbulspor'u 3-3 berabere kaldı. Trabzonspor'u 4-3 uluslararası dostluk karşılaşmasında yenmişti ve deplasmanda Çaykur Rizespor'u 3-2 mağlup etmişti. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi son karşılaşması Giresun'la 1-1 berabere kaldı. Hatay deplasmanda 2-1 mağlup oldu. Yeni Malatya'yı deplasmanda 1-0 yendi. Kendi evinde Altay'ı 4-1 yendi. Ve Adana Demirspor'a deplasmanda 4-0 mağlup olmuştu. Galatasaray evinde Gaziantepspor'u yeneceği tercihinde bulunmak istiyorum. Medipol Başakşehir kendi evinde Adana Demirspor'u ağırlıyor. İstanbul Başakşehir son karşılaşması Beşiktaş 3-2 yenmişti. Kocaelispor'u kendi evinde 3-1 yendi. Deplasmanda Karagümrük'e 3-1 mağlup oldu. Kendi evinde Çaykur Rizespor'u 3-0 yendi ve deplasmanda Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne 1-0 mağlup olmuştu. Adana Demirspor kendi evinde Yeni Malatya 2-0 mağlup oldu. Deplasmanda Antalyaspor 2-1 yendi. Kendi evinde Gaziantep Büyükşehir Belediyespor 4-0 yendi. Deplasmanda Beşiktaş'ta 3-3 berabere kaldı. Ve kendi evinde Adana Demirspor Çaykur Rizespor'u 3-1'lik skorla mağlup etti. Maçla ilgili ideal tercihim 1-0 çifte şans. Giresunspor kendi evinde Antalyaspor'u ağırlıyor. Giresunspor son karşılaşmasında Gaziantep Büyükşehir Belediye 1-1 berabere kaldı. Çaykur Rizespor'u kendi evinde 2-0, deplasmanda Göztepe'yi 1-0 mağlup etti. Kendi evinde 1-1 Kayseri ile berabere kaldı ve Fenerbahçe deplasmanda 2-1 mağlup olmuştu. Antalyaspor deplasmanda Sivas'la berabere kaldı. Kendi evinde Adana Demirspor'a 2-1 yenildi. Kendi evinde Yeni Malatyaspor'u 1-0 yendi.
deplasmanda Karagümrük'e 0-0 berabere kaldı ve kendi evinde Antalyaspor Beşiktaş'a 3-2'lik skorla mağlup olmuştu. Giresunspor Antalyaspor maçı ile ilgili tercihim 1-2 çifte şans. Fransa Ligi'ne Lig 1'a geçiyoruz. Paris Saint-Germain kendi evinde Lille'ye ayrılıyor. Paris Saint-Germain son maçında Leipzig'i UEFA Şampiyonlar Ligi'nde 3-2 yendi. Deplasmanda Stade Rennes'e 2-0 mağlup oldu. Kendi evinde Manchester City 2-0, Montpellier'e 2-0 yenmişti ve deplasmanda Metz'i 2-1'lik skorla mağlup etmişti. Lille kendi evinde Sevilla ile 0-0 berabere kaldı. Olimpik Marsilya'yı 2-0 yendi. Deplasmanda Red Bull Salzburg'a UEFA Şampiyonlar Ligi'nde 2-1 mağlup oldu. Strasbourg'u deplasmanda 2-1 Fransa Ligi'nde yendi ve kendi evinde Stade Reims'i 2-1'lik skorla mağlup etti. Maçla ilgili tercihim Paris Saint-Germain Lille'yi yener. Tottenham kendi evinde Manchester United ağırlıyor. Son karşılaşması deplasmanda Newcastle United 3-2 yendi. Kendi evinde Aston Villa'yı 2-1, Murray'i UEFA Konferans Ligi'nde 5-1 yendi. Deplasmanda Arsenal'a 3-1 mağlup olmuştu ve deplasmanda Wolverhampton'la 2-2 skorla berabere kalmıştı. Manchester United kendi evinde Atalanta'yı 3-2 yendi. Villarreal'ı 2-1 yendi. Everton'la 1-1 berabere kaldı. Aston Villa'ya 1-0 mağlup olmuştu ve deplasmanda Leicester City'ye 4-2'lik skorla mağlup olmuştu. Maçla ilgili tercihim 1-2 çifte şans. Real Sociedad kendi evinde Athletic Bilbao'yu ağırlıyor. Son karşılaşmasında Kulüp Deportivo Mallorca'yı 1-0'lık skorla yenmişti. Deplasmanda Getafe ile 1-1 berabere kalmıştı. Kendi evinde Monaco ile 1-1 berabere kalmıştı. Elche'yi 1-0 yenmişti ve deplasmanda Granada'yı 3-2'lik skorla mağlup etmişti. Athletic Bilbao Alaves'i 1-0 kendi evinde yendi. Deplasmanda Valencia ile 1-1 berabere kaldı. Rayo Vallecano'ya 1-2 kendi evinde mağlup oldu. Atletico Madrid 0-0 berabere kaldı ve kendi evinde Athletic Bilbao Real Club Deportivo Mallorca'yı 2-0'lık skorla kendi evinde mağlup etti. Sürpriz tercihim 0-2 çifte şans. Atalanta kendi evinde Lazio ile karşı karşıya geliyor. Son karşılaşmasında deplasmanda Manchester United 3-2 mağlup oldu. Empoli'yi 4-1 deplasmanda yendi. Kendi evinde Milan'a 3-2 mağlup oldu. Young Boys'u UEFA Şampiyonlar Ligi'nde 1-0 kendi evinde mağlup etti ve deplasmanda Inter Milan'la 2-2 berabere kalmıştı. Lazio Olimpik Marsilya ile kendi evinde 0-0 berabere kaldı. Inter Milan kendi evinde 3-1 mağlup etti. Deplasmanda Bologna'ya 3-0 mağlup oldu ve kendi evinde Lokomotiv Moskova'yı UEFA Avrupa Ligi'nde 2-0 mağlup etti ve Roma'yı kendi evinde 3-2'lik skorla Lazio mağlup etmişti.
Sürpriz tercihim beraberlik. Roma kendi evinde Milan'la karşılaşıyor. Son karşılaşmasında Roma Bodo Glimt'e 6-1 mağlup oldu deplasmanda. Deplasmanda Juventus'a 1-0 mağlup oldu. Kendi evinde Empoli 2-0 yendi. Zorya Luhansk'ı UEFA Konferans Ligi'nde deplasmanda 3-0 yendi ve deplasmanda Lazio 3-2 mağlup oldu. Milan Porto'ya 1-0 mağlup oldu UEFA Şampiyonlar Ligi'nde. Kendi evinde 3-2 Verona'yı yendi. Atalanta'yı da aynı skorla deplasmanda 3-2 mağlup etti. Kendi evinde Atletico Madrid'e 1-2 mağlup oldu ve deplasmanda Spezia'yı 2-1'lik skorla mağlup etti. Maçla ilgili tercihim 1-2 çifte şans. Evet, maçlarımızı yorumladık. Tahminlerim bu şekildeydi. Elimden geldiği kadar ideal ve sürpriz, mantıklı seçenekler oluşturmaya çalışmayı. Unutmayın ki hiçbir ihtimalin garantisi yoktur. Videomu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimin sonuçta. En azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Emeğe saygı ve kanalımıza destek olmak için abone olunuz. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimin sonuçta en azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Umarım hep beraber kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir hafta olsun. Sonraki bültenlerde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.